Sürekli eksik olan bir süre sonra da gerekli olmuyor. Kimse kimseyi kaybetmez. Giden başkasını bulur, kalan kendini. Arayacaksın sen de. Telefonla falan değil ha. Bildiğin mumla.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Ne yapılan güzelliği unuturuz, ne de yapılan yanlışları. Her şeyin yeri belli, zamanı var, acelesi yok. Ben fazla kelime bilmem. Azdan az, çoktan çok gider.
Zamanı değil yeğen.
Hayatlarınız özenti, aşklarınız sahte, karakteriniz eksik, yüreğiniz korkak ama eleştirmeye, boş konuşmaya gelince vaziyetiniz kusursuz.
Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun.
Arkamdan konuşacak kadar boş, yüzüme bakamayacak kadar korkaksınız. Kimse benim dik duruşumu bozamaz zaten. Benim duruşum çoğunuzu bozar. Devam. Düştükçe kalkmayı öğrendim, kalktıkça kimsemin olmadığını. Kendinizi gözüme sokmayın. Ben görmek istediklerimi görürüm bu saatten sonra. Varlığınız boş zaten, yokluğunuz bir şey kaybettirmez bana.
Mesele senden çıktı yeğen. Durursan kurtlar kokunu alır.
Gittiğin yerde çiçeklere kapılsa da kalbin, sılandaki baharı unutma sakın. Yarım kalmaz insan, yarım bırakılır, yaralı bırakılır, yarı yolda bırakılır. Ne uzaksa ona hasret işte, gelmeyene gidenim. Bilir misin, bazen öyle geliyorsun ki aklıma, bıçağın bıçağı bilediği gibi, bazen öyle özlüyorum ki seni, o bıçağın içime işlediği gibi. Kimin umrunda lan kalp güzelliği, varsa yoksa bel inceliği, yüz güzelliği, omuz genişliği, yatlar katlar, falanlar filanlar, onun için hayatınızı aldığınız insanlar, bugün varlar, yarın yoklar. Mesafe uzaklarda değil, mesafe fedakarlıkta. Çay içmek bile yoktu nasibimizde. Biz kalktık, sevdalandık. Oysa seninle yaşayabilecek bir ömür vardı bende. Sığamıyorum şimdi ne yere ne de göğe. Yüreğimdeki ağrının günahını ona yazma. Ya Rabbim.
Baktım sana kızgın değilim, küs değil, düşman da. Kısacası ben sana artık hiçbir şey değilim. Geçiyor be, sevgin bittiğinde öfken de geçiyor, nefretin de. Ama kırgınlık diye bir şey var, o hiç bitmiyor. Ne zaman adını duysam batıyor işte. Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm, yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Menfaatleriniz için sattıklarınız bir daha geriye gelmeyecek. Bizi de dost bildiklerimiz vurdular. Ben bin kere yıkılsam bile dosta çelme takan olmayacağım. Dostunu ihanet eden herkes etek giysin.
Mesele ölmek değil, mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Kendisiyle yüzleşmeye yüzü olmayan insanlar başkalarının hatalarıyla avunup duruyorlar. Ben çok rahatım. Canım nasıl isterse öyle yaşıyorum. Herkes kusurları ile kusursuzun peşinde. Devam.
Herkes haddini bilecek ulan!
It's my life.